İyi akşamlar dostlar. dört Ocak iki bin yirmi dört on sekiz on yedi seans kapanınca müthiş bir haber geldi arkadaşlar. Kamu aydınlatma platformunda Kocaer Çelik Sanayi ve Ticaret A Ş özel durum açıklaması genel diye bir haber arkadaşlar. Bakın haber güzel. Neden anlatacağım şimdi. Suudi Arabistan'ın Neom şehri projesinin onaylı tedarikçisi olmamız hakkında diye arkadaşlar basit bir e, açıklama yazılmış özet bilgi şeklinde. Haber okuyalım. Şirketimiz Suudi Arabistan Kamu Yatırım Fonu P I F tarafından hayata geçirilen beş yüz milyar dolarlık, bakın arkadaşlar beş yüz milyar T L değil beş yüz milyar dolarlık Neom Mega Şehir projesinde S yüz yedi yedi yüz elli beş kırk sekiz numaralı numarası ile kayıtlı tedarikçi olarak onay almıştır arkadaşlar. Suudi Arabistan'ın kuzeybatı bölgesinde Kızıldeniz'in kıyısında dört bölgeden oluşacak Neom şehri yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanılması öngörülmekte ve projenin ilk bölgesinin inşasının iki bin yirmi dört yılında tamamlanması planlanmaktadır diyor. Bu projeyle iki bin yirmi ikide yurt dışı satışlarımızın yüzde on dokuzunu gerçekleştirdiğimiz MENA yani Orta Doğu ve Kuzey Afrika bölgesinde olan satışlarımızın güçlenmesini öngörüyoruz demiş arkadaşlar. Kamuoyuna saygıyla duyururuz demiş. Hayırlısı olsun arkadaşlar ki e, baktığımız zaman arkadaşlar ciddi bir yani beş yüz milyar dolarlık bir pastadan ne kadar pay alırsa alsın gayet güzel arkadaşlar. Bir de ikincisine şuna baktığımız zaman arkadaşlar Kocaer Çelik ve Sanayi'ye baktığımızda daha çok yenilenebilir enerji konstrüksiyonlarıyla ilgili arkadaşlar çalışmaları var. Ürünleri genelde bu yönde. Hayırlı olsun diyelim bakalım. Zaman neyi gösterecek hep beraber göreceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.